Yani çünkü e, mutsuz olan sadece sen değilsin. Farkına varmamış olduğun, e, ekiptekilerin de zarar gördüğünün farkındasın. Ben çocuklarımı gördüğüm zaman onlardan dört yıl ayrı kalmış olmamın onların hayatını nasıl etkilediğini görüyorum ve içim cız cız ediyor. Ee, ama o acıyı çekmemiş olsam Türkiye'de kalmaya ve Türkiye'de bu farkındalıkların oluşmasına çabalamaya bu kadar önem verir miydim sanmıyorum. Böylelikle hiç kimse bilmeyecek ama gerçek kahramanlar benim çocuklarım. Onlar ceremesini çekti. Ve e, burada insanlar eğer faydalanıyorsa benden, acısını benim çocuklarım çekti yani. Umarım adil bir <laughs> dünya vardır. Bu şu veya bu şekilde onların hayatını zenginleştirir.